Teşkilat'ın yüz kırk birinci bölüm ikinci fragmanı, hem duygusal hem de aksiyon dolu sahneleriyle izleyiciyi derinden sarsmaya hazırlanıyor. Ekip, çok büyük bir kaybın ardından toparlanmaya çalışırken, görev duygusu ile kalp yaraları arasında sıkışmış durumda. Neslihan'ın vedası, özellikle Altay'ı büyük bir kırılmanın eşiğine getiriyor. Onun gözyaşları, bu kaybın sadece bir görev arkadaşı değil, bir dostu, bir parçası olduğunu gösteriyor. Altay'ın Albay Nazım nerede sorusu, yeni bir gizemin kapısını aralar, kendi ekip içinde güven sarsılıyor. Kraliçenin oyunları derinleşirken, Uzay'ın karşılaştığı tehditler daha önce hiç olmadığı kadar tehlikeli bir hal alıyor. Artık sadece görev değil, hayatta kalmak da zorlaşmış durumda. Fragmanda görünen bazı sahneler, özellikle Albay Nazım'la ilgili şüphelerin artmasına sebep olurken, ekibin içindeki bazı ilişkilerde de çatlaklar baş gösteriyor. Yeni bölümde, hem büyük yüzleşmeler hem de şok edici hamleler izleyiciyi bekliyor.